Merhabalar, Stonehenge Yurtdışı Eğitim Danışmanlığı'ndan Yelda ISITAN ben. Bugün çok kıymetli bir misafirim var. Ee, Uluslararası Balkan Üniversitesi İstanbul Ofis Koordinatörü İsmail Gökmaraz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ee, öncelikle kendinizi bir tanıtır mısınız, bir bahseder misiniz?
Tabii, e, ben aslen Aydın Nazilli doğumluyum. E, Uluslararası Balkan Üniversitesi'ne üniversite tercih zamanlarımda e, bir arkadaşımızın vasıtasıyla öğrenip o şekilde gittim. Uluslararası Ekonomik İlişkiler bölümünden mezun oldum ve aynı zamanda üç seneden beri orada aktif olarak e, görevdeyiz.
Hı hı.
Rektör hocamızla birlikte, e, oradaki çalışan arkadaşlarımızla birlikte Türkiye'den gelen öğrencilerin mağduriyetini gidermek amacıyla bir çalışma içerisindeyiz.
Evet. Ee, bir de e, bizim bize başvuran öğrenciler genelde İngiltere'ye, Amerika'ya gönderdiğimiz öğrenciler bir altı ay mutlaka bir yalnızlık, işte böyle kendi bir dışlanmışlık, bir kültürel aslında e, dışlanmışlık diyeyim yaşıyorlar.
Evet. Hı hı. Evet. Evet.
Peki size geldiğimizde biz bunu e, yaşamadık, değil mi bazı öğrenciler?
Evet.
Aslında sizden...
Evet. E, şöyle onun asıl sebebi de şunlardan e, bahsedeyim ben size. Orada öğrenci velisinin en çok korktuğu şey şu. Ya İsmail Bey, beni de aradıkları zaman e, bizim en büyük korkumuz orada çok milletin bir arada yaşaması. Arnavut, Makedon, Boşnak, Sırp, Makedon içerisindeki işte Makedon Türkleri, Arnavut Türkleri, yani bunlar Arnavutla Arnavut Türkleri arasında da bir e, farklılık olabiliyor kültürler arasında. E, ya bu kadar farklılığın arasında bir de Türk gittiği zaman dışlanır mıyız acaba ya da farklı bir e, durum söz konusu olur mu diye korkuları çok fazla vardı.
Evet.
E, biz bunu yaklaşık bir iki üç seneden beri rektör hocamızın da ve oradaki e, büyüklerimizin çabasıyla birlikte biz bunu açtık. Zaten üniversitemizde çalışanlarımız, hocalarımız e, bazıları olmak üzere e, hepsi Türkçe biliyorlar, Türkçe'ye hakimler.
Hı hı.
Havalimanında öğrenci geldiği andan itibaren biz öğrenciyi yalnız bırakmıyoruz.
Evet.
Öğrenci oraya indiğinde e, ben ve benimle birlikte diğer çalışan ekip arkadaşlarımız öğrenciyi havalimanından karşılıyorlar. E, onları ilk önce okulu gezdiriyoruz. Daha sonrasında okulun çevresini, konaklama yapacakları yurtları, e, bu şekilde bir tanıtım yaptıktan sonra e, çok ufak bir örnek olacak belki ama telefonda kullanacakları hatta gelinceye kadar biz yardım ediyoruz.
Hı hı. Değil mi? Evet, evet.
E, birlikte alıyoruz ki öğrenci oraya geldiği zaman ya ben bunu nasıl alacağım? O telefon aldıkları hat sahibi dahi, o dükkanın işletmesi dahi aslında bakarsak Müslüman ve Türkçe biliyor.
Hı hı. Hı hı.
E, yani e, Müslüman dememdeki sebep o. Türkçe biliyor. Öğrenci yalnızlık çekmez ya da bir yabancılık çekmez orada. Ama ne olursa olsun ilk başta öğrencinin orada ailesinden ayrılıp gelmiş olması.
Hı hı.
E, tabii rektör hocamın orada en büyük dikkat ettiği şeylerden biri o. Ya Türk öğrenci geliyorsa burada e, o üzüntüyü, o şeyi bizim sayesinde yabancılığı atsın e, diyor.
Yabancılığı çekmemesi lazım değil mi? Evet.
Biz de ekip olarak bunu e, şey yapıyoruz, öngörüyoruz.
Hı hı.
Hemen öğrenci gelir gelmez tam anlamıyla bütün her şeysi bir gün içerisinde bitecek şekilde kısa Üsküp turu da bunun içerisine dahil yardımcı oluyoruz e, arkadaşlarımızla birlikte.
Ne kadar güzel.
E, zaten hat alıyor, işte oraya gitti, buraya gitti derken Üsküp'ü de gezmiş oluyor. Ufak bir yer biliyorsunuz.
Hı hı.
E, o şekilde güzel bir yapılaşmanın içerisindeyiz. O yüzden bize kültürel e, farklılıklar öğrenciye Türkiye'ye döndüğü zaman farklı e, bir iş yerlerinde çalışmaya gittiğinde çalışan arkadaşlarımız var yurt dışında.
E, orada yabancılık çekmemesini ve bizi daha sonrasında arayıp ya iyi ki de o kültürel farklılığın içinde eğitim görmüşüm ya da işte sizinle birlikte orada o zorluğu iyi ki çekmişim.
Tabii.
Aslında zorluk değil ama bize zorluk geliyordu deyip e, bize teşekkür eden öğrencilerimiz dahi var şu anda.
Hı hı. Kesinlikle. Aslında ben size çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Değerli vaktinizi ayırdınız, beni kırmadınız, geldiniz.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
İnşallah bu yılda birlikte çok güzel, e, başarılara imza, e, atarız.
İnşallah. İnşallah.
Ben Stonehenge Yurtdışı Eğitim Danışmanlığı adına tekrardan çok çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
E, İletişim bilgilerimizden aşağıda yazan bize ulaşabilirsiniz.